Bilmiyoruz. Ne bir fazla ne bir eksik. Üç kuruş etmez erkek adamın aşk diye söylediği yetersiz kelime. Zaman zaman arkasına sığındığı yedi oskarlık bakışlar. Sanırsın ki Picasso aşkın resmini çiziyor. Oysa Mozart olmak kolay değil. Aşka şiir yazmak, adamına denk düşen bir kadının papatya kokusunu duymak. En basiti sevmek. Şekersiz bir bardak çayı anlatıp konuyu sevdiği kadına getirmek. Mesela. Mesela sarı saçları süsleyen yeşil gözlerde hayatı bitirmek. Delicesine sevdiğin kadının dudaklarında kavrulmak. Boş ver. Öyle çok ki yalanın bile itibarı kalmamış. Kimisi oynadığı rolden, kimisi söylediği yalandan. Mahkum olmuş üç kuruşluk aşk diye söylediği kelimeye. Velhasıl aşk öldü. İnsan sevdiğini öldüren tek varlık. Katil. Kimisi bakışlarıyla, kimisi son sözünü söyleyen dudaklarıyla. Ne fark eder ki? Hepsi aynı. Ya katil oluyoruz ya da aşk için ölüyoruz. Velhasıl boş ver gitsin. Mesele yalanın arkasına sığındığımız tek gerçek.
Mutlu olmayı bilmiyoruz. Hayatı bilmiyoruz. Öyleyse hayat gelmişini geçmişini. Bir beni mi buldun? Oysa ki ben razıydım bir kadının kollarında özgürlüğümü yitirmeye. Yazdıklarım ne bir fazla ne bir eksik. Üç kuruşluk şiirin satırlarında. Şiir Gürkan Baykal. Seslendiren Sernil Destina.